Herkese selamlar. Videoma kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Kirli Sepeti analiziyle karşınızdayım. Kirli Sepeti'nde muhteşem bir haftayı geride bıraktık. Yeni bölüm fragmanı da yayınlandı arkadaşlar. Yeni bölüm fragmanına göre muhteşem bir bölüm daha bizleri bekliyor. Kimler Kirli Sepeti dizisi hiç final yapmasın isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim arkadaşlar. üç temizlikçi çetesi adeta arkadaşlar ortalığı birbirine katıyorlar. Efsane bir bölüm yaşanacak arkadaşlar. Yeni bölümde tabii ki de bu operasyonu başaran Hayriye Yavuz'dan büyük bir tebrik alıyor arkadaşlar ve psikopatsın karıcığım repliğiyle gerçekten muhteşemdi. Efsane bir fragman dediğim gibi arkadaşlar. Sizler de Kirli Sepeti dizisi hakkındaki fikir ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Murat'ın Aylin'i kovması gerçekten içimizin yağlarını eritti. Detaylar geldikçe de Kirli Sepeti ile ilgili ben de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de Kirli Sepeti dizisine ait tüm detayları öğrenmek için kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Sağlıcakla kalın.